Lan sen nasıl vur? Lan yavaş lan. Manyak mıdır nedir lan? Ne biçim vuruyor lan? Hepinize merhaba arkadaşlar. Mount and Blade'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bannerlord oynuyoruz arkadaşlar. Uzun bir ara verdik ha. Uzun bir aradan sonra oynuyorum. O yüzden şu anki durumum nedir bilmiyorum. Ama ordumuz elli kişiye ulaştı arkadaşlar. Ordumuzun durumu bu. Erzak yüz kırk. Ee, erzağımız var. Şimdilik yeter diye tahmin ediyorum. Paramız var üç bin dinar, dolar, altın artık neyse. Ve artık diyorum ki yani elli askerimiz var. Ve bir yere dur. Savaş açmanın vakti geldi. Nereye olabilir? Yani daha çok toprakları az. Mesela bura. Görece daha az. Mesela iki, dört, altı. Sadece burayla savaşıp e, buradan dur. Yağmacı var. Yok geç. Peki bizim elli elli bir şeyimiz mi var? Mesela asker topla desek elli üç toplayabiliyoruz. İmparatorluk piyadesi okçu. Okçu al. Bir de piyade al. elli üçe elli üç oldu. Tamam. Çık. Şimdi şuraya, şu kaleye bir gitmek istiyorum. Spantar. Ve Akkatlara uğramak istiyorum. Hmm. Biz zaten bunlarla hali hazırda bir düşmanlığımız mı var acaba? Niye kaleye... Arenaya git. Arenaya gir. Yok girme lan. Yanlış yaptım, yanlış. Çık. Arenaya katıl yok mu katıl? Yok. Kent merkezine dön. Han bölgesine git. Kim var burada? İki elit gözcü al. Hana bir gir bakayım kim var burada bir bakayım. Selamun aleyküm hancı. Herkese benden bir Osmanlı şerbeti var mı? Osmanlı fidye. Osmanlı şerbetiniz var mı acaba hanımefendi? Sen kimsin lan? Paralı elit gözcü. Yok, gözcü istemiyorum. Sen kimsin beyefendi? Oyun ustasısın. Sen kentli. Gerek yok. Kentli. Beyefendi siz kentlisiniz. Peki. Fidye samsarı. At hırsızı arçıl. Ulan ne biçim mekan lan burası? Herkesin bir şeyi var. Kent merkezine dön. Çık.
Tehlikeli baharatlar. Tüccarlar uyduruk malların kaliteli diye yutturmaya çalıştığı girişimlerin çoğuna karşı uyanıktır. Ama bir eğitimli imparatorluk piyadesinin sıradan düzenbazlarının repertuarlarının yer almayan birkaç numara biliyor. Pazardan birkaç çeşit baharat satın aldıktan sonra safrana biraz nar kabuğu, tarçın bir... Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Ne anlatıyorsun? Adamın zekası ticaret için değil, savaş için kullanması söyle. Eğer kurşundan kime ne zarar gelmiş? Biraz kurşundan. Hepsini deneme, elde ettiğin kârı eğitimli bir piyadesi. Biz dürüst olarak şöhretimizi arttıralım ya. Boş ver. Düzenbazlık kimseye yaramaz arkadaşlar. Odoku'ya gidiyorum. Ulan Bozkır'ın haydutları. Yani bir köyü yakıp yağmalasak. Aranaya git. Turnuvaya katıl. Katıl. Bir turnuvaya katılalım arkadaşlar. Tur atla. Katıl. Ulan böyle atlıyı da hiç sevmiyorum. Aa! Yavaş lan. Ulan bunlarda ok var. Bizde niye? Yavaş oğlum. Yemin ederim var ya, at üstünde hiç savaşamıyorum. Lan dur. Manyak. Gözünü bana mı kestirdin oğlum? Deli misin nesin? Gel bak. Sıkıştır sıkıştır. Ulan sıkıştıramadık. Çevir çevir çevir, önünü çevir. Tamam. Allah seni kahretmesin. Gel lan buraya. Abicim ikimiz birden bak. Tamam. Bak şuraya sıkıştır. Yavrum çekil şuradan. Helal olsun. Helal olsun aslanlarım. Tur atla lan. Katıl.
Kaç kaç oğlum, ne oluyor lan? Çek kılıcı ya. Aman gel. Anam. Yavaş lan. Gel buraya gel. Ulan atın üstünde üç yüz altmış derece nasıl dönüyorsun lan sen? İn lan aşağı. Manyak mıdır nedir lan, atın üstünde dönüyor. Tura atla katıl. Neredesin lan? Oğlum böyle bir yere varamayız. Gel. Gel buraya gel gel. Öyle yere düşürürüm ha. Benim canımı sıkma. Katıl. Yok istemiyorum. Gel canım. Yanaş lan. Anam. Ulan sen nasıl vur? Lan yavaş lan. Manyak mıdır nedir lan? Ne biçim vuruyorsun lan? Turnuva Safkan Batanya atı almışız. Kazanılandan üç. Tamam çık hadi. Batanya atını bir kullanalım. Şimdi burada ne var? Güzel huskur. Konuş bakayım. Ne istiyorsun lan?
Well now, stranger, peace to you.
Esenlikler olsun. İsmin ne? Ben Nizam. Sen kimsin? Sen ben Huskur. Huskur. Beni etraftakileri sorabilirsin. Tabii ki caizse. İnsanlar sorunları çözmek bir yeteneği var. Ne diyorsun lan?
Evet, seninle konuşma fırsatı bulduğuma sevindim. Mesleki sebeplerden dolayı gözüm hep senin gibi şampiyonların üzerinde ve senin gibi bir dövüşçüye ilgisini çekebilecek bir teklifim var. Nasıl bir anlaşmadan bahsediyorsun? Turnuvaları takip ederim ve hep bahis oynamayı hem de bahis oynatmayı severim. Ancak elbette bu turnuvaları kazanmakla kalmayıp gittiğinde de kaybederek... Üzgünüm, şu anda bunu yapamam. Ben hiçbir turnuvayı kabul et, kay, kay, şey, kaybedemem kardeş. Kusura bakmayacaksın, tamam mı? Hadi. Hadi görüşürüz. Asker toplayalım biraz. Asker toplayamıyoruz. İptal. Han'a git. Ee, Han'a gir. Buranın hanına bakmamıştım. Selamun aleyküm hancı. Sen kimsin lan? Kentli. Oyun ustası. Kentli. Burada kim var? Yok. Müzisyen. Niye hep aynı yerlerde aynı kişiler var oğlum? Bana yardımcı lazım lan. Çık. Görüşürüz. Biraz alışveriş mi yapsaydık? Ticaret. Ekipman setleri. Sağ ol canım. Şunları bir sat. Bunlar ne böyle? Niye bu kadar malzeme var oğlum benim üstümde? Safkan Batanya atı. Yük beygiri. Ana. Oğlum değere bak lan. Alt, at yedi bin altın lan. Bunu diyor binmek için diyor buna yeter bede, beceriye sahip değilsin diyor. Vay koçum benim, gel bakayım. Şöyle yaparız biz de becerilerimizi arttırırız. Nerestet'in budalalığını araştır. Allah kahretmesin o Nerestet'i ya. Var mı yükselmek isteyen? İmparatorluk okçusuna yükselt kardeşim. Kapat. Yağmacı var elimizde bir tane. Tamam, çık buraya. Yaptığın değişiklikleri uygulamasını istiyorum. Uygula tabii güzel kardeşim. Binicilik. Şimdi binebiliyor muyuz? Bakalım. Yok. Zaten kırmızı ol, kırmızı, kırmızı olmasının sebebi bu. Yok, yük beygiri olarak kullanmayın. Erzurum'u, Erzenur Kalesi. Erzurum.
Gelin lan bir de sizi. Niye yağmalıyorsunuz lan etrafı? Oğlum bir tane kaleyi. Ulan içeriye de beş yüz kişi geldi ha. Bir tane kaleyi kuşatmak istiyorum. elli kişimiz var. seksen dört kişi. yedi yüz T L veremem. Kimse kusura bakmaz. Kaleye dışarıdan içeri girmek yasak. Oğlum bir git git beyefendi. İşim var lan kalenle ilgili. Şurada ne görev var? Burada bir görev var. Şunu yapalım. Ne diyorsun lan?
Hey, so who are you then?
Selam, ben Nizam, sen kimsin? Topraklarımı bu köyde birçok kişi adına konuşurum. Tamam. Bir sorunla ilgili. Evet, gerçi bir, bu iyi bir sorun. Gerçi bu iyi bir sorun. Tamam. Bildiğin gibi ben sert kereste ticareti yapıyorum. Bu yıl üretim çok iyiydi ve yerel pazarda artık kâr edemiyoruz. Bana mallarını indirimli mi satacaksın? Ver lan ver. Hadi yürü. Çık. Yok yok. Yerel pazarda satamıyorsan Araplara satarız oğlum biz de. Güzel kardeşim sen dert etme dur. Şuradan biraz tahıl al. Yo, yüz yirmi dokuz aslında iyi. Dur bakacağım bir dakika. Ticaret. Abicim bende kereste var. Kaça alıyorsun bunu? Güzel. Ne sattım lan ben? Başka bir şey daha sattım herhalde. Ticaret. Deve var. Abicim bize birazcık em, Neyse verme. Bize, bize açık bir şey verme. Arenaya git. Arena yok. Kent merkezine çık. Ne diyorsun? Batı İmparatorluğu'nun paralı asker olarak çalışmanı ve onların adına savaşırken kazanacağın her nüfus puanı için doksan ödeme teklif ediyor. Teklifi kabul ediyor musun? Biz kimse için savaşmayız güzel kardeşim. Bir hediye seç. on dördüncü doğum gününde altıya bir özel hediye verdin. Çocuğun büyük bir değer verdiğini gördüğüm bu hediyenin ona benliğini şekillendireceğini inanıyorum. Sen var ya adamsın sen. Sen saçların hiç güzel değil ama sen adamsın. Muhteşem bir dengeli bir kılıç, kuşatma sanatı incelemesi, işleme bir oyun tahtası, iyi bir yay. Sarayda bir okçu yok, yolculuk yok. Dengeli bir kılıç verdim sana. Al hadi bakayım. Kılıç eğitmenini yen. Ulan bunların hepsi benim oğlan mı lan? Gençlik. Ee, biraz zekanı geliştir çocuğum. Gönderili silahlar, taktik, vekil. Taktiğini biraz geliştir. Hadi bakayım, bitti. Birinizi savaşta, birinizi komutanlıkta kullanacağım oğlum. Allah Allah. Gel. Tahılımız var. Her şeyimiz var. Tamam. Ben şu kaleye saldıracağım ya. Ne olursa olsun. Şuradan da çabuk kaçar mıyız? Oğlum bir git lan, manyak mıdır nedir ya bu adam? Arenaya git. Turnuvaya katıl. Ha, bir turnuva daha var. Bir turnuva daha yapalım. Seviyorum turnuvaları. Katıl. Ama at üstünde olmayı sevmiyorum. Arkadaşlar sakin. Siz biraz bir kendi kendinize erirseniz. Ben çünkü dek getiremiyorum. Başka silah da vermemişler bana. Oğlum ben mızrak sevmiyorum ya. Lan. Oğlum bura niye at çiftliğine döndü lan böyle?
Bana niye kimse savaşmıyor lan? Benimle niye kimse savaşmıyor? Bunun ikisi de benim düşman. Koçum benim. Gel gel. Gel lan, kaçma gel. Ulan şu atlar bir, atlar bir durun. Allah seni kahretmesin çocuk. İn lan aşağı. İn. Koçum benim, ne biçim atlıyor. Katıl. Ben bunu hallediyorum. Ah. Ana. Oğlum çekil lan. Lan çekil geri zekalı. Anam. Sen onu al, ben bunu alırım. Ulan çek lan. Çek lan. Çekil lan. Ulan kalkanını indir. Seni haysiyetsiz. Sen kim olacaksın oluyorsun Turu atla. Katıl gel canım. Neredesin çocuğum? Ulan salak çocuk gel buraya. Bak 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 bak. Aa! Allah seni. Sen. Seni var ya. Seni. Ulan. Salak çocuk. Katıl. At üstünde olmayalım lütfen. Gel. Aa, çok vurdu. Ben de ona vurdum. Gel. Pek gelmedi. Bir dakika dur. Sırtım dönük. Bir dakika. Atla lan şuradan.
Ulan arkamdan gelme. Ah! Ama çok kötü sıkıştım ya. Kabul etmiyorum kardeşim. Çık lan çık. Asker topla. Eee, senden asker toplamak istemiyorum çünkü size saldıracağım. Oğlum ama her kalenin dibinde yüz elli tane adamla bekleyemezsiniz ya. Şuradan bir yemek alayım. Tahıl. Kili ne yapacağım lan? Bu mudur yani? Kaydet. Peynir var. Ver. Öde. Biraz fazla ödedik sanki. Arkadaşlar e, şimdi biraz tahılı artırdım. Sebebi şu. Çünkü şuraya gerçekten saldıracağım. Nerede bu? Akhisar Kalesi. Akhisar. Türkiye olabilir mi lan bura? Her taraf bir taraf Erzurum, Erzenur filan. Şu kaleye saldırıyoruz. Bir sonraki bölümde. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı lütfen takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.